Hoş geldiniz. Ben Edoş. Bugün 4048.30 TL küsuratlı bir tutarın içerisindeyiz. Arkadaşlar bugün şöyle öğlen saatleri içerisine giriş yaptım. Neden diye soracak olursanız aslında deneme amacıyla. Şimdi genellikle her zaman söylüyorlar. Ne söylüyorlar? Giriş yaptığımız saatlerle ilgili olarak. Şimdi o sırada ben bir deneyeceğim çünkü arada bir tablo uzundu biliyorsunuz, görüyorsunuz zaten. Ah anam nikahı. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi aralık uzun olduğu için aslında şu aralarda bir yerlerde bekliyordum. Hadi lan. <laughs> Ya la dur dur. <laughs> 2006 burada. Bu arada bir yerde bir tane gelmesi lazım. Zaten bayağıdır takip ediyorum burayı. Sıkıntı yok. 13.49. En son zaten şöyle bir durum var. 8. veya 10. dakika içerisinde bekliyordum. Bundan önceki elde gelebilir diye düşünüyordum. Ama yanlışlıkla 2000'i basmış bulunduk. Yapacak bir şey yok. <laughs> Baştan artık riskimizi aldık. Sıkıntı yok. Güzel. 5x garantimizi verdi burada. Güzel verdi. Güzelsin. Çok risk atmayacağım. Çok risk atmayacağım. Çok risk atmayacağım. Çok risk atmayacağım. Çok güzel. Çok güzel. 21.168 TL. Aslında bundan öncekinde de şöyle bir şeyim vardı. Bundan öncekinde bu pembeyi bekliyordum. Tam 10 dakikaya şu anda burada geldi. 50 dakika. Ondan öncesinde zaten 40. dakikanın içerisine girmişti. Neyse, şeyi söyleyecektim. Bugün aslında sırf pembe yakalama gayem var. O da nasıl? Şöyle söyleyeyim. Direkt ikinci, dördüncü dakikalarda tahmin ettiğimiz yerlerde direkt yakalama gibi bir şeyim var, düşüncem var. Yani bunu normal şartlarda biliyorsunuz Yavuz hep aralarda alarak gidiyor. Mesela ne bileyim ikinci dakikada olsa, dördüncü dakikada olsa o aralardaki mavi ve morları da hep denk geliyor. Ama ben birazcık garantici olmayı <coughs> Allah boğazım gitti. <laughs> Birazcık da rahatsızım. Şimdi ben birazcık da garantici oynamayı seviyorum biliyorsunuz ki. Bu garantici oynamak içerisinde de bu sinyal taktiğini uygularken biliyorsunuz ikinci ve dördüncü dakikaları takip ederken hem buradaki dakikalara bakıyorum ben hem de normal canlı saate bakıyorum biliyorsunuz ki. TR saati içerisindeki canlı saati ve dakikaları, saniyeleri kontrol ediyorum. Ha bu arada güvendiğimiz yerlerde aşağıda yorumlarda sabitli arkadaşlar. Ekstra olarak sorularınız varsa yorumlara geliyorsunuz ve beğenmeyi unutmuyorsunuz. Linklere de tıklayarak zaten giriş yapabilirsiniz. Burada birkaç tane analizden bahsedeceğim zaten. Bazen nefes kalıyorum. Neden diye soracak olursanız gerçekten <laughs> böyle ara ara <laughs> hastalık beni vuruyor.
Hastalık beni vurduğu için de biliyorsunuz ben bir dönemde çok fazla hastalık hastası olmuştum. O dönemlerin içerisine giriyorum herhalde ama inşallah devam etmez. 51 çok güzel. Şimdi ne yaptık? 50'nin içerisine girdi. 50'den 52. dakikayı bekleyeceğiz. Bu ikinci ve 4. dakika olarak devam edecek. Eğer 52. dakika şu anda zaten 5, 6. el. <coughs> 2, 2, 22, 52, 10. Şu anda 6. elin içerisindeyiz. 6. elin içerisinde şu anda verdi, verdi, vermedi. Zaten direkt ne yapacağız? 4. dakikayı uzatacak bizi. Ama bir tanesini garanti almakta fayda var. Şu anda zaten ne yaptık? Sondan çıktık. <sighs> Sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. 2160. Oğlum benim şeyim düşmedi bu. 21 miydi? Dur. Neyse sıkıntı yok burada. 13, 52'nin içerisinden çıkmadık ama şöyle bir durum var. 52'nin içerisinden çıkmasa bile 2. 4. 6, ya 2, 4 pardon. 52, 32 ama şöyle bir durum var bak. Normalde 52, 32 şu 4. ve 5. aralığın içerisinde olmuş olması gerekiyor. Şimdi burada bu ne yaptı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şu anda 8'de. Ne yapıyor? 8'den yani normalde ikinci dakikadan <coughs> ikinci dakikanın içerisinde ise 5 Aralık vermiş olması lazım. En geç 6. Aralık'ta bir tane pembeyi sağlamış olması lazım. Ama şu anda 52. dakikanın içerisinden çıkmadı ve 2, 4, 6, 7 ve 8 tane aralık verdi. O yüzden şu anda gelme ihtimali çok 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 düşük. Bu yüzden direkt 4. dakikayı sağlayacak. Hatta şöyle bir durumda olabilir. Normal şartlarda şu anda 50. dakikanın içerisinde attı ama arayı uzatacağı için tekten de devam etme ihtimali olabilir. Tekten devam etme ihtimalinde %50. Ah be. Ah be. Neyse burada sadece şansımı denedim. Oradan zaten <laughs> direkt şey yaptık. Neyse sıkıntı yok. Ya bir şöyle bir durum da var. Şimdi sinyal ile ilgili olarak mesela birçok kişi hep bu saatler içerisinde giriyordur ve hep bu tablolara denk geliyordur. Aslında benim şu anda burada deneme amaçlarımdan bir tanesi de bu. Genellikle biliyorsunuz gündüz saatlerinde çok fazla girmiyoruz. Yani gündüz saatlerinde de eğer giriş yapacaksanız zaten birazcık daha <coughs> herhalde girmemiş olmanız gerekiyor. Eğer her elde giriş yapan mesela düşünsenize bak 1, 2, hadi şu 3'ten sayayım 1, 2, 3, 4, 5, 6 tam 7 el burada giriş yaptım düşünün. Şurada bir deneyelim. Gene aynı oldu. Şimdi 7, 8. el. Hadi 8. elde bir tane 500 TL'den zarf attık ama sıkıntı yok.
Bu zarflar arada olacak ama mesela şu anda şu 10'da bak şurada 10 tane tur atladı. Bu 10 tane turun içerisinde bak burada da atlattı mesela bize. 10 turun içerisinde bu bayağı uzatacak bu arada. Bu 10 turun içerisinde mavi mor mavi mor mavi mor olarak devam etti gördüğünüz üzere. Şimdi bunların hepsinde eğer ard arda aynı şekilde almaya devam ederseniz zaten hiçbir şekilde kasanız olmayacak. Bir de buna küçük tutarlarda girdiğinizi düşünün. Yani 100 TL yaptınız, 1 TL 1 TL bile alsanız emin olun 10 dakika içerisinde, 5 dakika içerisinde, hatta 3 <laughs> yani 2 dakika 3 dakika içerisinde bile bitme ihtimali var paranızın. Şimdi bu saatler içerisinde giriş yapıyorsanız özellikle aralıklara çok fazla dikkat etmiş olmanız gerekiyor. Ha bu saatlerde yüksek pembeler attığı da oluyor. Olmuyor değil. Ama çok nadir oluyor. Şimdi bizim amacımız burada pembe aralıklarını takip etmek, bu pembe aralıkları içerisinde de direkt olarak net pembeleri yakalayabilmek açıkçası. Bir dakika. Bak. Mavi serisine girdi direkt. Bu mavi serisi içerisinde bak şuralarda bir yerlerde şey yapacağız. <clears throat> Direkt nokta atışı yakalayacağım. Yakalamaya çalışacağım daha doğrusu. <clears throat> Birkaç elde de direkt iki garantili olarak devam etmeyi düşünüyorum. Bak bu aralıklarda bu mavi serileri falan çok fazla korkutmasın. Çok güzel, çok güzel. İki garantisi aldık. Ne yaptık? 2000'in zaten 2000 liralık almıştık. Burada çok güzel bir şekilde 2000'imizi geri aldık. Neyse sıkıntı yok. 3.28. Bak bu aralıklarda beklediğiniz yerler içerisinde direkt morları alacaksınız. Morları aldıktan sonra da ne yapacaksınız? Garantici olarak devam edeceksiniz. Birazcık bekleyeceğim, dur. 56, 57. Burada da garantici yapalım. Güzel, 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 güzel. Bak garantici gideceksin. Bak garantici gitmemiş olsaydım 2000'in hepsi gitmiş olacaktı. Burada hiç olmazsa garantici olarak bir tanesini ne yapıyorsunuz? Verdiğinizi geri alıyorsunuz. Bak burada zaten çok belli. Direkt belli. Bak şu anda yaklaşık olarak bize kaç dakikadır, bak kaç eldir, bak kaç el geçti. Şurada zaten 19, 20. Nereden baksanız 20 el geçti en son. Elini attı. Ne yaptık? Israrla burada durmaya devam ettik. Bir tane pembeyi yakaladık. Zaten ondan sonrasında <laughs> hiçbir şekilde ellere doğru düzgün girmedik. Gördüğünüz üzere. Benim her zaman söylediğim bir şey var. Her ele giriş yapmış olmanız o sizi kazandıracak anlamına gelmiyor. Bilginiz olsun. 57 ve 58. Burada 58 ve 59. dakikalar aslında önemli.
57'den çıkarsa, 50'den direkt 58'i bekleyeceğim çünkü. Güzel, 57-20. Tamam. Bundan sonrakinde bir bakarız. Bu elde bir geçsin. Tamam, güzel. Bak. Bak o kadar mavi serisi ve mor serisine soktu ki bizi. Ondan öncekinde de bir yaklaşık olarak bir 20 dakika önce falan 100x'in üzerine atmış. Bak o şeyi söylemeyi unuttum size. <laughs> Ben tamamıyla ben kazanacağım ama <laughs> şey yaptığım için sıkıntı yok ama. Şu 58 ve 59 yani 8 dakika, 8 dakika ve 10 dakika bizim her zaman söylediğimiz bir şey var biliyorsunuz. Eğer arayı uzatıyorsa bir 8. dakika ve 10. dakikadan sonra 10-12 yani 8, 10, 12 gibi o dakikalar içerisinde beklerseniz net bir şekilde gelebilir. Şu anda güzel 58, bir deneyelim. Bir deneyelim. Çok güzel. 8 dakika aralık verdi bize. Hadi bakayım. Güzel. Güzel 8 dakika aralık verdin. Güzel gidiyorsun. Güzel gidiyorsun. Çok güzel. Bak bir tanesini de garantici olarak alacaksın. Bir tanesini garantici olarak devam ettik. Çok güzel gitti. Güzel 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 güzel. 1000 TL'den çıkacağız. Hadi bakayım. Devam, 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 devam. Bak 8 dakikada nokta atışı yapıyoruz. Yapıyoruz mu? Yapıyoruz mu? 9'a patlatma, 9'a patlatma, patlatma. Çok güzel 10. 29.183. Ne dedim? Bak 8 dakika. Allah'tan onu da bozduk. Yükseğini beklemedik çünkü verme ihtimali zaten yoktu. Şu 183 TL'yi aslında alsam mı bilemiyorum ama şöyle bir bakalım. Ondan sonrasını bir deniz olmadı. Olmadı. Yani 183'te kalsın. Artık yapacak bir şey yok. Ama ben size ne dedim? Sinyal bu şekilde işliyor arkadaşlar. Aralıklar uzuyorsa aralıkların uzama dakikalarına bakacaksınız. Direkt 50'den 58'e 8 dakika. Ne dedik? 8, 10, 12. dakikalara kadar uzuyor zaten. Biliyorsunuz ki. Ne yaptık? Üzerine <laughs> karımızı aldık biz. Bence bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın dostlar. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bay bay.